Anda Gölköy Havzamızın içerisindeyiz.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, uzun süredir beklenen yağmurun ardından Bolu'nun içme suyu havzası Gölköy'de incelemelerde bulundu. Hafta sonu yağan yağmur yüzleri güldürdü. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, yağan yağmur sonrası Gölköy'deki su seviyesini incelemeye giderek Bolu'nun susuz kalmasının mümkün olmadığını belirtti. Başkan Özcan, Gölköy'de su seviyesinin hızla yükseldiğini, önümüzdeki yağmurlarla ve kar yağışıyla birlikte daha da yükseleceğini dile getirdi.
Ben buraya e, aşağı yukarı iki günde bir geliyorum. Sürekli olarak göldeki suyu kontrol ediyorum. E, halkımızda gereksiz bir panik oluştuğunu duyuyorum. O yüzden kendi ağzımla e, söyleyeyim istedim. Şu anda e, yağmur başladı dünden itibaren. Hızlı bir şekilde dağlardan gelen suyla gölümüz tekrar dolmaya başladı. Doluluk oranı fazla. Ee, önümüzdeki e, hafta tamamen yağmur ve kar bekliyoruz zaten. E, göl kendini tamamen toparlayacaktır. Ama bugünden itibaren Mart sonuna kadar tek damla yağmur düşmese, e, bir tane kar düşmese bile Bolu'muzun susuz kalma ihtimali yok. O anlamda halkımız rahat olsun. Bu birincisi. İkincisi,
Başkan Özcan, yaşanan kuraklık ile ilgili de önemli açıklamada bulunarak Bolu'nun susuz kalmasının mümkün olmayacağını söyledi. Haziran ayında Karadere sularının akmaya başlayacağını da aktardı.
zaten önümüzdeki yıl, yani bu yıl Haziran ayında Karadere Tüneli'ni de devreye alacağız. O suları da devreye alacağız. Açılışını yaptık. Dolayısıyla bundan sonra tek beslenme kaynağı burası olmayacak. Karadere sularından da beslenecek. Ayrıca içme suyu olarak değil de en azından sulama suyu ve kullanma suyu olarak ek bir yatırımla Bayramiç depomuzdaki yüz altmış mililitre saniye suyu da her an kullanıma hazır halde tutma kararı aldık. Yani bundan sonraki yıllarda kuraklığın K'si Bolu'da anılmayacak. Kimse suyla ilgili acaba problemimiz olur mu sorusunu kendisine sormayacak. Bu yıl içinde böyle bir risk yok. Zaten gölü görüyorsunuz.